Evet arkadaşlar, yine bir suyun elektrolizi ile ilgili bir soru. Hadi başlayalım. Normalde saf suyu elektriği iletmiyor olarak biliyoruz. Ama bilimsel kanıtlar az da olsa, çok da az da olsa elektrik iletkenliği olduğunu kanıtlamıştır. Bu elektrik iletkenliği arttırabilmek için ise H2SO4 kullanılır arkadaşlar. H2SO4. Artı kutup anot olur arkadaşlar. Buna hemen bir örnek verelim. Yani unutmayalım bunu. Tuz köprüsü, elektrotları bağlıyorum. Şimdi ben buraya alüminyum dersem ama buraya gümüş diyorum. Alüminyumun gümüşten daha aktif olduğunu biliyorsunuz. Çünkü bu adam soy metal. Soy metaller hidrojenden aşağıda, bunu unutmayın demiştim. Aktif metaller zaten hidrojenden yukarı, ezberlemeye gerek yok. Soy metaller bilin yeter. A, G, C, H, G, altın, platin. Bunları bilin yeter arkadaşlar. Gümüş, bakır, cıva, altın, platin. Şimdi arkadaşlar bu adam daha aktif değil mi? Daha aktifse yönleri ayrışacaktır. Yükseltgenecektir yani. Al katısı Al artı 3 artı 3 elektron değil mi? Bu Ag artı ise elektron alarak indirgenecektir. Yani buradaki elektron buraya geliyor. Buradaki elektron buraya geldiğine göre yani arkadaşlar elektron akışı anotta katoda doğrudur. Normalde elektrik akımı nereden doğrudur? Nereden nereye arkadaşlar? Elektrik. Elektrik artının eksiye doğru. Ama elektron neye arkadaşlar? Eksiden artıya doğrudur. Bunun dolayı burası artı kutup olurken burası eksi kutup olur. Bakın elektrik akımı normalde böyle ama elektron akımı böyle. Bunun dolayı artı kutup, yani burası anot, burası katottur. Şimdi arkadaşlar suyun içinde ne var? Bir H artı var, bir OH eksi var. Şimdi bu H artı elemanı elektron alarak suda H2 gazına dönüşüyor değil mi? Bizim istediğimiz form buydu. Bakın elektron alarak bu katotta gerçekleşir. 2 ile çarparım, denkleştiririm. Benim bir OH'ım var bir de. Ben burada ne istiyorum? O2 istiyorum. Artı ben buraya H yazamam. H yazarsam H2O O2 artı H2 yapmış olurum. Ben burada O2 isterken H2 de geliyor. Ben burada H2 istemiyorum ki. Anotun yarı hücresini yazıyorum.
Ben buradan O2 yazarsam ve buraya H2 yazamayacağıma göre OH da yazamam. O zaman H2O yazarım. H2O artı 2 elektron. Denkleşmeleri yapıyorum. 2 baş katsayısı 2 arkadaşlar. Denkleşmem de böyle arkadaşlar. Bu katot, bu da anottur. Bir de karışmasın. Saf suyun elektroliz sırasında kullanılan yukarıdaki elektroliz düzeni 3. kısmı saf su ile az miktar H2SO4 iletkenliği artırır demiştik arkadaşlar. İletkenliği artırır. Birinci bölümde ne arkadaşlar? Katot. Bakın eksi kutup. Eksi kutup katottur. Eksi kısım katot demiştik arkadaşlar. Yani birinci bölümü katottur. H2 gazı ilave H2 toplanır. İkinci kapta ne var arkadaşlar? Anottur. Anotta da O2 gazı elde edilir. Yani bu doğrudur. Elektroliz işlemi boyunca üçüncü kısımdaki sıvının pH değeri artar. Arkadaşlar ben buradaki pH değeri artar diyor ya. Ben burada girenlerde ne var? H artı var. H artı derişimi gittikçe azalıyor. H artı derişimi azalırsa asitlik azalır. Bazlık artar. Bunun dolayı pH artar. Ama arkadaşlar bu üçüncü kısım diyormuş. Benim dediğim birinci kısım için geçerli. Kısım için. Bu üçüncü kısım dediği için yanlıştır arkadaşlar. Çünkü H artı birinci kısımda harcanıyor. Saf su 100 saniye boyunca 96 965 amperlik akım ile elektroliz edildiğinde katotta 1 gram H2 gazı toplanır. Arkadaşlar Q neydi? I çarpı T idi. Hemen bulalım. 100 saniye 96.500 amperlik akım böyle Coulomb 1 Faraday yaparsam kaç mol olduğunu bulurum. Yani arkadaşlar diyor ki bana 1 Faradaylık akım diyor. Elektroliz edildiğinde katotta 1 gram H2 gazı. Yani ben buraya 1 Faraday yazarsan diyor. Burası 0,5 Faraday olur diyor. 0,5 çarpı 2 de ne yapar biliyor musunuz? 1 yapar. Yani doğrudur. Cevap 1 ve 3 Ceyhan. İzlediğiniz için teşekkür ederim.